İmroz Deniz Muharebesi bin dokuz yüz on sekiz. Tüm kaynaklar Wikipedia. İmroz Deniz Muharebesi, birinci Dünya Savaşı sırasında yirmi Ocak bin dokuz yüz on sekizde Ege Denizi'nde gerçekleşen bir deniz muharebesidir.
Osmanlı donanmasının Gökçeada'da yığınak yapmış olan Kraliyet Donanması'na taarruzu ile meydana gelmişti. İtilaf kuvvetlerinin ağır zırhlı yoksunluğu, Yavuz Muharebe Kruvazörü ile Midilli Hafif Kruvazörü'nün bölgeye taarruz etmesine fırsat sağlamıştı. Saldırı sonucunda Birleşik Krallık'a ait monitör olarak sınıflandırılan iki küçük savaş gemisi battı, bir uçak düşürüldü ve birçok personel öldü. Muharebe sırasında önemli hasar almayan Osmanlı gemileri, dönüş esnasında adayı saldırılardan korumak üzere İtilaf güçlerince döşenmiş olan deniz mayınlarına çarptı. Yavuz hasar aldı, Midilli ise battı ve mürettebatının bir kısmı öldü, bir kısmı ise esir düştü. Yavuz, Birleşik Krallık uçaklarının saldırıları altında Çanakkale Boğazı'na ulaşmayı başardı, buraya vardığında karaya oturdu ve altı gün sonra kurtarılana dek sürekli hava saldırısına maruz kaldı. Gerçekleşen muharebe sonrası Osmanlı Devleti'nin en modern iki savaş gemisinden birinin hasar alması, diğerinin ise batması donanmanın gelecekteki hareketlerini son derecede kısıtlamıştı. Rusya'nın Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalamasıyla Karadeniz'deki operasyonlar sona ermiş, Çanakkale cephesinde ise bin dokuz yüz on altıdan sonra büyük çatışmalar gerçekleşmemişti. Amiral Wilhelm Sachow'un Almanya'ya dönmesiyle Osmanlı donanmasının komutası, Ekim bin dokuz yüz on yedide Amiral Hubert von Rebeur-Paschwitz'e devredildi. Paschwitz, İtilaf devletlerine ait iki tümenin Makedonya'yı terk ederek Selanik üzerinden Filistin cephesine gönderileceği istihbaratı üzerine Alman denizaltılarıyla bir saldırı yapma isteğini Başkomutanlık Karargahı Donanma Komutanlığı'na bildirdi. Elde yeterli denizaltı bulunmaması ve donanmanın hareketsiz kalmaması amacıyla Osmanlı Karargahı'nın Alman Deniz Kurmay Başkanlığı ile yaptığı görüşmelerin ardından bu saldırı için Yavuz ve Midilli gemileri tahsis edildi. yüz yirmi deniz mili, iki yüz yirmi kilometre uzaklıkta bulunan bu hedef, hızlı bir saldırı için yeterince yakındı ve düşmanın güçlü unsurlarına rastlanılmadan tamamlanması mümkündü. Başkomutanlık vekaleti saldırıyı onaylarken gemilerin Osmanlılar için değerini vurgulamış, mayın ve denizaltı tehlikelerinin göz önünde bulundurulmasını istemişti. Bir Paschwitz ise yapılan hava keşfi ve akıntı ile dalgaların mayın hattının etkisini düşürmüş olması beklentisiyle operasyonun başarılı olacağına güveniyordu. iki. Yapılacak saldırının dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide Kudüs'ün kaybedilmesinin ardından halka moral sağlaması da hedefleniyordu. Detaylı değerlendirmenin ardından hedef İmroz, A ve Limni adaları olarak belirlendi.
Harekata katılacak gemiler Yavuz ve Midilli ile Murvenetti Milliye, Numuneci Hamiyet, Basra ve Samsun muhripleri Zonguldak'ta kömür ikmalinin ardından gizlilik içinde Çanakkale'ye doğru yol aldılar. Planlara göre havadan ve denizdeki gambotlardan düşman mayınları için tarama yapılacak, mayın tarlalarında düşman keşfini engellemek için son dakikada açılan bir geçitten geçerek Ege'ye açılacaklardı. Bir Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanlığı İmroz ve Limni üzerinde keşif uçuşları ile istihbarat toplamış. İskeçe'deki Alman istasyonundan istenen avcı uçaklarına Yavuz ve Midilli'yi koruma ve Bulgar kıyılarını gözetleme görevi vermişti. on dokuz Ocak bin dokuz yüz on sekiz'de verilen harekat emrinde Yavuz'un büyük düşman gemilerini, Midilli'nin ise hafif gemiler ve İmroz'daki hava üssünü hedeflemesi, muhriplerin ise Boğaz önünde denizaltılara karşı emniyet sağlaması planlanmıştı. İmroz'dan sonra Yavuz Mondros limanını doğudan bombalayacak, Midilli ise Limni'nin güneydoğusunda keşifte bulunacak ve Alman U C yirmi üç denizaltısının harekatını gözleyecekti. Gemileri güneş batarken Seddülbahir önünde olması amaçlanıyordu. Amiral Sidney Fremont de, Boğaz'dan yapılacak bir çıkış harekatının gizli kalamayacağı düşüncesindeydi ve elindeki gücü bu düşünceye göre konumlandırmıştı. Fremont de bin dokuz yüz on sekiz başında İngiltere'de görevlendirilince, on iki Ocak bin dokuz yüz on sekiz'de Ege'deki Birleşik Krallık Filosu Komutanlığı'na Tümamiral Arthur Hayes Sadler atandı. beş Hayes Sadler'ın emrinde Yavuz'a kıyasla daha eski ve yavaş olan H M S Agamemnon ve H M S Lord Nelson ön dretnotları, H M S Raglan ile H M S M yirmi sekiz monitörleri ve H M S Tigres ile H M S Lizard muhripleri yer almaktaydı. Yavuz ile doğrudan çatışmaya girecek güçte gemiler ise Lord Nelson ve Agamemnon'dan ibaretti. Muharebe günü elindeki bir eski Fransız zırhlısı Limni'de tamirdeydi, Hayes Sadler ise on altı Ocak'ta H M S Lord Nelson ile Selanik'te, General George Milne ile bir toplantıya katılmak için bölgeden ayrılmıştı. Agamemnon ve filonun diğer gemileri olan Lowestoft, Foresight ve Skirmisher hafif kruvazörleri ile Arno ve Ribble muhripleri ise Mondros yakınlarındaydı. Agamemnon'un düşük hızı ve uzaklığı yüzünden çatışma başladığında Osmanlı gemilerine yetişmesi mümkün değildi. dört iki bölge ayrıca çok sayıda mayın hattı ile korunmaktaydı. beş. Bölgedeki bir diğer gemi olan H M S Ark Royal Deniz Uçağı gemisi ise yavaşlığı ve bölgedeki denizaltı aktivitesi sebebiyle Mondros Limanı'nda sabit bir depo ve tamir gemisi olarak kullanılıyordu. Birleşik Krallık donanmasının hava gücü Taşoz, İmroz, Tenedos ve Limni adalarına dağıtılmış, Mondros Limanı ana hava üssü ise bakım, tamir ve ikmal üssü olarak kullanılıyordu. sekiz Osmanlı Harekatı'ndan önceki günlerde Birleşik Krallık uçakları sıra dışı bir şeyle karşılaşmamıştı.
Osmanlı gemileri on dokuz Ocak bin dokuz yüz on sekiz saat on altı sıfır sıfırda B Marmara Denizi'nde toplandı. Gemi komutanlarının Yavuz'da bir araya gelerek harekat detaylarını görüşmesi ve ele geçirilmiş bir İngiliz mayın haritasını incelemelerinin ardından harekat emri verildi. yirmi Ocak saat sıfır üç otuzda gemiler Nara burnundaki denizaltı ağı önüne vardı. Buradan kılavuz alan gemiler, sıfır dört ellide tekrar hareket ederek sıfır beş kırk yedide Seddülbahir'i geçti. İtilaf devletlerinin mayın hatlarına dair son dakika gelen bir istihbarat sebebiyle sıfır beş elli beşte rota iki yüz yetmiş dereceden iki yüz otuz dokuz dereceye değiştirildi. on beş dakika sonra Yavuz iskele tarafında bir mayına çarptı, X ve on bir numaralı kompartımanlarda hafif hasar oluştu. sıfır altı otuz ikide Yavuz İmroz'a yöneldi ve Midilli'ye İmroz'daki Kuzu Koyun'a hızla yol almasını emretti. Muharebe, sıfır yedi kırkta iki Britanya muhribi Lizard ve Tigres ile karşılaşan Midilli'nin atışları ile başladı. Muhripler kaçmaya başlayınca takip eden gemi, sıfır yedi kırk dörtte iskele baş omuzluğunda demirli vaziyette tespit ettiği Reglan ve M yirmi sekiz monitörlerini de ateş altına aldı. Bu esnada sıfır yedi kırk ikide Yavuz da ikincil bataryası ile Kefalos'taki telsiz istasyonuna saldırarak dört salvoda tahrip etti, ardından ana bataryası ile koyda demirli iki vapuru batırdı. sıfır yedi kırk dörtte Yavuz monitörlere yapılan hücuma katıldı. Monitörlerden Raglan telsizle gemilerin gelişini bildirdi ancak Midilli'nin atışlarıyla alev aldı, ardından Yavuz'un iki yüz seksen milimetrelik ana toplarının isabetleriyle birkaç dakika içerisinde battı. Midilli'nin ardından atışlarını yönelttiği M yirmi sekiz, alev aldı ve yangının cephaneliğe ulaşmasıyla kaptanıyla beraber havaya uçtu. Raglan'ın iki yüz yirmi mürettebatından yüz yirmi yedisi, M yirmi sekiz'in altmış altı kişilik mürettebatından altısı öldü veya yaralandı. Saat sıfır sekiz sıfır beşte Kefalos'ta diğer bir gemiye dört salvo yapıldı. Saldırıda Kuzu Koyun'daki uçak yakıtı depoları da alev almıştı. Başka hedefe rastlamayan Osmanlı gemileri İmroz'un güneyine bir rotada Limni'ye doğru harekete geçtiler. Selanik'teki Amiral Hayes Sadler ve Mondros filosu komutanı Kaptan P W Dumas Osmanlı saldırısını saat sıfır sekiz sıfır sıfırda haber aldı. Mondros komutanı gemilerine harekata hazır olma emri verirken, harp gemilerine karakol noktalarına girmeleri, seyir halindeki konvoylara da en yakın limana sığınmalarını emretti. Mondros'taki gemiler ancak Yavuz Boğaz'a dönüş yolundayken harekete geçebilecekti. Saat sıfır sekiz yirmide Birleşik Krallık'ın Lizard ve Tigres muhripleri ile iki uçağı Yavuz ve Midilli'yi izleme başladılar.
sıfır sekiz yirmi altıda verilen emirle Midilli, Yavuz'un önünde uçaksavar ateşi için daha elverişli bir pozisyona geçti. sıfır sekiz yirmi sekizde bir uçak bombası Yavuz'un üç yüz metre uzağına düştü. Gemiler İmroz'un güneydoğu köşesinin yaklaşık üç deniz mili, beş virgül altı kilometre açığına vardıktan üç dakika sonra, pozisyon almasının hemen ardından sıfır sekiz otuz birde Midilli bir mayına çarptı ve dümeni kullanılamaz hale gelerek sürüklenmeye başladı. Yavuz ve Midilli düşman mayın tarlası içine girmişti. Yavuz, Midilli'yi yedeğe almak üzere manevra yaparken muharebe kruvazörü ile kendisi arasında bir mayın tespit eden Midilli bunu diğer gemiye bildirdi, ancak Yavuz sıfır sekiz elli beşte iskele yanında altı ile yedi kompartımanları arasında dokuz bir mayına çarptı. beş dakika sonrasında Midilli yavaşça geri giderken iki mayına daha çarptı. Mayınlar arka kazan dairesi ile iskele tarafı motora ağır hasar verdi ve iskele tarafına yatmaya başladı, ardından dördüncü bir mayına daha çarptı. sıfır dokuz ellide Yavuz bir mayına daha çarptı, üç ile dört numaralı kompartımanları su almaya başladı, on bir sıfır dokuz elli beşte Midilli Komuta Kulesi hizasında beşinci bir mayına daha çarptıktan sonra alabora olarak battı. Midilli'yi kurtarmak için saat sıfır dokuz on dörtte dört muhrip bölgeye çağrılmıştı, ancak iki Birleşik Krallık muhribinin yaklaşması üzerine geri dönmeleri emredildi. Bu noktada dört Osmanlı muhribi ve eski bir kruvazörü, Birleşik Krallık muhriplerini geri çekilmek zorunda bıraktı. Bu esnada Midilli'ye beş yüz metreye dek yaklaşan Basra, kıç kısmından iki isabet almasından ötürü sis jeneratörlerini çalıştırarak geri çekildi. Murvenetti Milliye'de yaşanan bir çatışmanın ardından denizaltı emniyete almak üzere, kıyı tabyalarının topları ile korunarak geri çekildi. Birleşik Krallık muhripleri önce Yavuz ve muhripleri Boğaz'a doğru takip ettiler, ardından tabyaların ateşi sebebiyle geri dönerek bir, bir, beş saat sonra dört yüz yetmiş beş kişilik Midilli personelinden yaklaşık üçte birini kurtardılar. Mürettebatın geri kalanı ya batan gemide ya da sekiz derece sıcaklığındaki suda ölmüşlerdi.